Selamun Aleyküm Halit abi. Öncelikle abi bunlar sen aldığın kuşlar. Bunlar böyle bir takım. Bunlar da böyle aldığın kağıt maviler abim. Zeki abi bir tut. Halit abi önce bu kağıt mavi erkekten başlayalım. Diğer sana gelecek iki tane kuşun kuyruk kapağıyla kanat altları yeşildir. Bunların arasındaki fark kuyruk kapakları mavidir. Bunların da kuyruk altları yeşildir. Böyle gördüğün gibi bir baş farkı de şişe. Bu taraftan da bir baş kanadı iki tane şişe abi. Böyle tüyde bir erkek. Dişisine gelelim abi. Halit abi. Halit abi bu da dişisi. Aynı şekil kanat kapağı mavi. Sağ kanat altı yeşil. Bunun da gördüğün gibi kanatları makas. Burası da yaş, daha yeni yeni doluyor abi. Islak. Aynı şekilde buradan da kırpığı var. Buradan da bir tane yarımı var abi. Yeni yeni dolunuyor. Abi bu göklerin. Bu Abdurrahman abinin kuşlarından dişi ağzı kirlenmiş, temizleyeyim. Ayağında zaten memleket Derik yazıyor. Kuyruk kapağı mavi, saz kanat, kuyruk kanat altı böyle gördüğün gibi yeşil. Dişi bir tane yumurta bırakmış, bir tane de buradadır. Yarın yolda eder büyük ihtimalle. Bu da erkeği zaten abi. Bu gök erkeği maşallah yani yüz tane gögün arasında tanıyabilirsin abi. Yine kanadı mavi, kuyruk kapağı pardon mavi, sağ kanat altı yeşil boyalı Halit abi. Böyle kuşların gördüğün gibi burada da bir tane eksiği var, yeni yeni dolanıyor. Diğer sana gelecek İstanbul'da iki tane eklenecek olan o diğer yetişmeyen kuşların arasındaki tek fark, onların kuyruk kapakları da yeşil, kanat altları da yeşil. Bunların kuyruk kapakları mavi, kanat altları yeşil. Zaten kuşlar kendilerini belli ediyor. Gereken ayarlamayı da yapacaklar. Ben kuşları tanıyasın diye abime böyle bir ön izlenim bir video attım. Rabbime emanet ol. Selametle kal Halit abi. Oh maşallah vallahi böyle baba bir erkek ya. Rabbime emanet ol, selametle kal Halit abi.